Herkese merhabalar, herkese selamlar. Bundan sonraki süreçte sevgili Atilla Yeşilada'yla namıdiğer Föş'le birlikte yapacağız yayınlarımızı. Kendisine ben bundan sonraki süreçte eşlik edeceğim. Atilla Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba sevgili Deniz, gayet iyiyim. Havalar güzel. Senin katılman da programa da güneş açıldı. Samimiyetle senin gibi kaliteli bir insanla birlikte çalışmanın programın içerik kalitesini yükselteceğini düşünüyorum. Zaten içerik kalitesi o kadar düşüktü ki yükseltmek de zor olmayacak.
Estağfurullah, estağfurullah Atilla Bey. Yani gayet güzel program. Aslında ben onur duydum sizinle beraber yayın yapmaktan. Ben çok mutluyum kendi adıma. Teşekkür ediyorum <laughs> iltifatlarınız için. Şimdi Atilla Bey, isterseniz bir neler konuşacağız? Bir bunlar üzerine değinelim dilerseniz. Bir borsaya bakalım. Borsada hareketli bir hafta geçirdik bu hafta. Diğer taraftan cari işlemler dengesi geldi bugün. Öte yandan Amerika tarafında enflasyon rakamlarını karşıladık. JP Morgan'ın dolar TL ile ilgili revizeleri var vesaire. Bunlar üzerine hepsini tek tek bir değerli yorumlarınızı almak istiyorum açıkçası. Bir borsayla başlayalım dilerseniz önceliğinde. Şimdi dalgalı seyirler izledik bu hafta. Özellikle baktığımızda 7895 seviyesinden kapattı. 7950 seviyesini görmüştü dün de. Bugün ise 7854'ten şu anda işlemler görüyor. Volatil bir haftaydı. Haftalık grafiklerde de özellikle 22 haftalık ortalamasına gelmişti. Şimdi analistlerin raporları da gelmeye başlıyor. 11 binler telaffuz ediliyor endeksle ilgili. Benim sorum şu olacak. Şimdi yatırımcılarla birebir temas halindeyim ve yatırımcılar şunu soruyor bana. Deniz Hanım diyorlar, işte uzun bir süredir belli bir bant aralığında hareket ettik. Oldukça da yorulduk. Şu anda yükselmeye çalışan bir endeks var. Başlıyor muyuz diyorlar. Ben de size sorayım, başlıyor muyuz yükselişe? Çünkü düşüşe çok böyle meyilli değil endeks.
Tamam.
Yukarı yönlü hareketleri devam ediyor. Ne dersiniz?
Ya tabii yani ben sene sonu hedeflerine katılıyorum. Ben de okuyabildiğim kadarıyla çeşitli aracı kurumlardan gelen strateji raporlarında yıl sonunda endeks için %45-%55 arası primler öngörülüyor. Bu konuda hiçbir şüphem yok ama seçimlere kadar olan süreci ayrı değerlendirmek lazım. Şu açıdan çok farklı. Birincisi eminim herhalde yarın Gaye Erkan'ın yatırımcılarla yaptığı toplantının arka planı da basına düşer. Orada kendisine en sık sorulan sorunun seçimlerden sonra da iş başına kalacak mısınız ya da bu istikrar programı, parasal sıkılaşma süreci devam edecek mi? Nasıl garantiler verebilirsiniz sorusu olacak. Bu soruya da Türkiye'nin çok fazla kredibilitesi olmadığı için Allahi vallahi diyerek cevap vermenin anlamı yok. Ancak zaman gösterecek. Dolayısıyla şu anda yani borsayı yukarı iten tek güç yabancı alımlar. Geldiği anda piyasa hareketleniyor. Onun etrafında çeşitli hikayeler üretiliyor. İşte Moody's not arttırımı yapacak falan diye. Yok öyle bir şey.
Ama temel olarak teknik analiz nedenleriyle değil, kar beklentileri nedeniyle değil, borsadan çok sayıda yatırımcının kaçması ve mevduat faizlerindeki yükseliş potansiyeli nedeniyle ben borsanın seçimlere kadar ciddi bir aşağı yönlü hareket yapmasını çok daha olası buluyorum. Kısaca özetleyeyim. İşte geçen haftanın rakamları elimize geldi. Yani son 1-2 ayda 1 milyondan fazla yatırımcı çıkmış ki bence bu güzel, çıksınlar.
Evet.
Bu insanların doğal oynama alanı borsa değil. Yüksek portföy taşıyanların da çıkmakta olduğunu görüyoruz. Halka arzlar eskisi gibi garantili para değil.
Hı hı.
Çok daha önemli bir sorun var. Bu konuda elden geldiği kadar bütün aracı kurumlardan gelen raporları taradım ama makul bir şey bulamadım. Senin bildiğin varsa onu da lütfen programa kat. Enflasyon muhasebesinin VAFÖK ve karlar üzerindeki etkisini kimse bilmiyor. Şirketleri puanlamışlar, işte şu çok etkilenir, şu az, tamam, ama kimse bana kardeşim BIST 100'de benim toplam kar beklentim şuydu, şuraya çıktı, şu kadar düştü, bu da işte beklenen FK'yı şu kadar düşürür çıkarır diye hiçbir şey söyleyemiyor. Bu benim gibi muhafazakar bir yatırımcı açısından çok büyük bir risk. Hisse bazında alım satım yapmak için değil, belki orada biliyorum ama endeksi alım satım yapan bir yatırım stratejisi izliyorsam şu anda uzak dururum. Mevduat faizleri tabii yılbaşına kadar arttı. <laughs> Yani bunu haber diye geçiyorlar ama Deniz, yani hepimiz biliyoruz. Her sene olur bu ya. Sene sonundan önce bankalar işte mevduat bir takım rasyoları tamamlamak için yüksek mevduat faizi. Şimdi düştü. Mevduat faizlerinin yönü çok daha yukarı doğru. Yani orada politika faiziyle arada bir 11, 15 bas, 15 yüzde puan bir spread, makas olması lazım.
Evet.
TCMB daha faiz arttıracaksa 55-60'ları görüyoruz. O da KKM'den çıkışları TL'de tuttuğu gibi borsada artık eskisi kadar rahat para bulan <laughs> tamam, düzeldi. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, yapay zeka yapıyor programı. Çünkü Atilla Yeşilada'da yapay veya dualist bir zeka yok. Ne diyordum? <laughs> Neyse. Yani 55-60'ları görürse mevduat faizleri ortalaması veyahut da küçük bankalarda borsadan bayağı bir düşüş olur. Dolayısıyla ben açıkçası bu ralliyi satarım. Fırsat beklerim. Ben teknik analiz anlamadığım için hani hangi seviyelerden alıma geçilir bilmiyorum. Ama bu silkintinin bitmesini, yani en azından yatırımcı kaybının durmasını beklerdim borsaya girmeden önce.
Hı hı. Peki. O halde şimdi cari işlemler dengesi de açıklandı Atilla Bey. Beklenti 1,32 milyar dolardı ve oldukça üstünde geldi. 2,72 milyar dolar gerçekleşti cari açığımız. Bununla ilgili ne dersiniz peki?
Yani tabii ki beklentinin üstünde olması olumsuz bir faktör olarak anlamlandırılır piyasalar açısından, özellikle dolar TL açısından.
Hı hı.
Ama yani geçmiş dönemlere baktığımızda Kasım ayı için hiç de abartılı bir cari açık değil bu. Pozitif ve negatif yönleri var. Yine piyasalar açısından değerlendiriyorum. En önemli negatiflerden biri, çok dikkatle yakından izlememiz gereken bir konu. Biz altın ve enerji dışı cari denge diye bir şeye bakıyoruz ekonomistler. Bu Türkiye'de aslında iç talebin gücünü gösteriyor. Orada cari fazla azalıyor. Yani özetleyeyim. Eğer para politikasının amacı enflasyonu, iç talebi yavaşlatarak soğutmaksa bu gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Bu yüzden de hani belki ileride belki şimdi konuşuruz. Ben şahsen %45'in 2024 yılında TCMB'nin zirve politika faizi olduğuna inanmayan kamptayım. Bu parantezi geçelim. En önemli eksi net hata noksandan 2 milyar dolara yakın bir çıkış var. Bunun sebeplerini açıklamakta şimdilik zorlanıyorum. Swap piyasasının işlemleri doğru takip edilmemiş olabilir. Bu sorun teşkil etmiyor. Ama eğer Türk iş insanları geçmişte olduğu gibi Türkiye'deki kaynaklarını yurt dışına aktarıyorlarsa bu ekonomide ciddi bir sıkıntıya işaret ediyor. Bunu çok yakından takip etmemiz lazım. Pozitif tarafı da şu, cari açığı çok rahat finanse etmişiz. En önemli nokta, bence Türkiye'de cari açığı aslında sıcak para değil. Banka ve özel sektörün yurt dışında yaptığı sendikasyonlar ve tahvil ihraçları finanse eder.
Hı hı.
Ve bunlar 2018 yılından seçimlere kadar sürekli daralıyordu. Yani cari açığın büyük kısmını finanse etmek yükü Merkez Bankası'nın sırtına binmişti. Şimdi bankaların yeniden seçim sonrası istikrar ortamından fırsat bularak veyahut da güç kazanarak vadesi gelen borçlarından daha fazlasını borçlandığını görüyoruz. Bu çok olumlu bir gelişme. Çünkü cari açık kendi başına bir sorun teşkil etmiyor.
Hı hı.
Finanse edebildiğiniz sürece her cari açık gider. Ben cari açık miktarından çok finanse edilebilirliğine bakıyorum ve önümüzdeki aylarda bunun da daha kolaylaşacağını, dolayısıyla dolar TL'de ani bir devalüasyon ya da bir kriz bekleyenlerin avuçlarını yalayacağını söylüyorum.
<laughs> Peki. Peki o halde. O zaman bir JP Morgan'ın açıklaması vardı. Dün bir raporu vardı. Dolar TL ile ilgili 2024 yıl sonu beklentisini 34 TL'den 34 liradan 36 seviyesine çıkardı. Buraya ne dersiniz Atilla Bey?
Öncelikle bir yanlış anlamaya müsaadenle vurgu yapmak isterim. Bu Türkiye'de biz kendimiz bazı ahlaki değerleri yeteri kadar yüceltemediğimiz için herkesi de kendimiz gibi görüyoruz.
Hı hı.
JP Morgan'ın bu raporu yazarken JP Morgan patronlarının Türk lirasında açığa satış alım yaptığını filan düşünen çok sayıda YouTube videosu izliyorum. Böyle bir şey olmaz. Adamı asarlar. Bu görüşler yanlış veya doğru olabilir ama manipülatif değildir.
Hı hı.
Safça olabilir. Açıkçası yani bir ara Türk lirası ve faiz indirimleri konusunda yatırım bankalarının aşırı bir iyimserliğe kapıldığını görmüştük. Şimdi yavaş yavaş bunun adım adım geri çekildiğini göreceğiz. Bence JP Morgan diğerlerinden daha önce davranarak dolar TL tahminini makul sayılabilecek bir noktaya yükseltti. Ben bundan sonra işte örnek olarak isimlerini veriyorum.
Hı hı.
Lütfen hiçbiri beni mahkemeye vermesin.
<chuckles> Tamam.
İşte <laughs>
<chuckles>
Morgan Stanley'sinden UBS'ine kadar herkesin bir faiz indirim beklentilerini ötelemelerini, ikincisi de dolar TL tahminlerini biraz yukarı çekmelerini bekliyor. Şimdi bakalım tahmine. Yeni tahmin nedir? 36 lira.
Hı hı.
Yani %20 civarında mı dolar TL değer kaybedecekmiş, kazanacakmış bu sene? Değil mi? Doğru hesaplıyorum. Bu gayet makul.
Hı hı.
Yani sene sonunda enflasyon hedefi 36 ama buna pek inanan yok.
Evet.
Yani 45 civarında bir enflasyon. Hani o da iyimser. Enflasyon 45 ise eski tahmin olan 34'te Türk lirasının reel değer kazancı %25'i aşıyordu. Kardeşim ihracat kalmaz böyle bir ortamda. <laughs> Yani ihracatçı daha malı limana götürürken para kaybetmeye başladı. Dolayısıyla o tahmin çok makul değildi. 36 daha makul. Ben de Türk lirasının dolara karşı 2024 yılı boyunca enflasyon neyse o enflasyon oranı 10-15 puan altından geleceğini düşünüyorum. Yani Türk lirasına reel olarak değer kazandırma politikası devam edecek. Bu sayede ancak hem enflasyonu frenleyebiliriz hem de hala KKM'de 2 trilyon küsür para kaldı doğru hatırlıyorsam.
Hı hı.
Onların çıkışlarında dövizi seçmeleri yerine TL'yi seçmelerini sağlayabiliriz. En son olarak da 36 diyelim. Şu anda 30'lardayız dolar TL'de. Birisi bir panoya yazsın sene sonunda dolar TL 36 olacak diye. Ben borsaya yabancı para dolacağına dair garantiye girerim. Çünkü sizin yani borsada güvenilir aracı kurumların yıl sonu endeks hedefi 11-12'lerdeyse senin dediğin gibi prim %40-50'lerdeyse ve tek kaybın dolar TL'deyse %20 oradan kaybediyorsun.
Hı hı.
Demek ki dolar bazında borsa %20-25 net prim vaat ediyor. <laughs> Yani bu bedava paraya almayanı döverler. Vallahi Selim bilmiyorum arka plan ne düştü bana ilham geldi yani. Deniz beni konuşturunca daha böyle bir ne bileyim şairane daha böyle bir şey yapıyorum diye şey yapıyorum.
Teşekkür ederim. <chuckles> Peki, o zaman bir dünün aslında en önemli verisi vardı. Enflasyon, çünkü birçok şeyi değiştirdi beklentileri Atilla Bey. Şimdi beklentilerin üzerinde gelen bir enflasyon verisi karşımıza çıktı Amerika tarafında ve Fed'in faiz indirimlerine işte Mart'ta başlayacağına yönelik beklentiler aslında törpülendi. Yılın ikinci yarısından sonrasında beklenmeye başlıyor. Tabii ki halen daha böyle %50, %60 bir kesim, 60'lık bir kesim halen daha Mart diyor ama bu veri biraz daha sanki ikinci yarısına doğru atıyor. Bu veriyi nasıl değerlendirirsiniz? Ne dersiniz?
Vallahi önce seni değerlendireyim. Senin New York'taki büyük hedge fundların birinin başında para yönetmen lazım. Çünkü o salaklar hala Mart diyorlar. Doğru. Enflasyon verisi beklentilerden biraz daha kötü geldi. Ondan daha önemlisi tesadüfen olacak herhalde. 3 Fed guvernörü de veriden sonra açıklama yaptı. Onlar da yani bizim hani faiz politikası konusundaki görüşümüz değişmedi dedi. Neydi faiz politikası? FOMC tutanaklarında geçen hafta açıklanmıştı. Daha enflasyonun kontrol altında olduğuna dair ikna olmadık. Bekleme durumundayız. Piyasa buna sürekli Mart okuyor. Öyle bir şey olmayacak. Şimdi yani bu enflasyon verisini alalım ve Fed açısından faiz indiriminin zamanlamasının getiri ve götürüsünü tartışalım. Şimdi eğer ekonomi durgunluğa doğru gidiyorsa veyahut da bir finansal istikrar tehdidi varsa, mesela yine bizim bilmediğimiz bazı bankalar sallanıp Fed'e telefon açıyorlarsa, abi bak biz batıyoruz kurtar bizi diye. O zaman faiz indirimlerine Mart'ta başlamak fevkalade faydalı. Çünkü şu da bir gerçek, tamam. Enflasyon beklentinin üstünde ama genel trendde düşüyor. Ve yükseleceğine dair de ikna edici bir kanıt bulamıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla faiz indirimlerini geciktirirsem yapacağım hata belki bazı bankaların sallantıya girmesi olur. Peki Mart'ta faiz indirimlerine başlarsam yapacağım hata ve maliyeti ne olabilir? Kardeşim ekonomi gürül gürül gidiyor. Ben bir de faiz indirimiyle bu aleve cephane taşırsam ekonomi optimal hızının üstünde büyür, hızının üstünde büyür ve yeniden enflasyonist baskılar artar. Ben veriyi böyle değerlendirdim. Bu sene Fed'in faiz indirim yapacağına hiçbir şüphem yok. Çünkü göremiyorum enflasyonun yükseldiğini. Ama bunun zamanlaması ve miktarı konusunda ben Fed guvernörlerinin faiz beklentilerini daha makul buluyorum. Yani senin dediğin gibi ikinci yarı yılda başlar ve muhtemelen 3 taneyi de aşmaz. Bir kez daha burada vurgulamak istiyorum.
Hı.
Bu çok önemli bir nokta. Fed'in kredibilitesi bayağı sarsıldı pandemiden bu yana.
Ve bu konuda yapılabilecek en büyük hata enflasyonla işimiz bitti deyip erken faiz indirimlerine başlamak. Ekonomiyi aşırı ısıtmak ve sonra birden yine yön değiştirip faiz arttırımına geçmek olur. Bu durumda piyasalara dinamit atmış olursunuz. Dolayısıyla ben bekleyecekleri düşüncesindeyim. Bunu piyasalara, özür dilerim. Bunu piyasalara şimdi tahvil edelim, tercüme edelim. Bence S&P 500 doğru yapıyor, beklemeye geçti.
Hı hı.
Kısa vadede prim yapması için çok büyük bir fırsat görmüyorum. ABD 10 yıl vadeli devlet tahvilleri ki hepimizin borçlanması için çok önemli. Aşırı iyimser bir senaryoyu fiyatlıyor. Şu anda 4'ün altına geldi getiri. Ben orada yeniden 4,5'ların denenmesini en olası senaryo olarak görüyorum.
Peki. O zaman bir de Amerika'dan Çin'e sıçrayalım bir. Atilla Bey, Çin'de durumlar kötüye gidiyor. Oraya ne dersiniz?
Evet, bu soruya cevap vermeden önce şunu söyleyeyim. Ben Çin'in devlet dehasına hayranım.
<chuckles>
Sorunlara çözüm bulma konusunda bırakın bizi Amerika'dan da başarılılar. Bunu söylemekle birlikte veriyi de hatırlatayım. Çin'de ihracat belki 20 yıldır ilk defa bu kadar düşük gerçekleşti.
Hı hı.
Ve Çin deflasyonda. Şimdi bunları bir araya getirdiğimizde karşımıza çözülmesi zor bir makroekonomik sorun çıkıyor. Yani bir, ekonomiyi enflasyona taşıyacağız. İkincisi ihracatımızı arttıracağız. Bunu normalde para politikası veyahut da işte biraz daha altyapı yatırımlarıyla halledebiliriz. Ama ortada çok daha büyük bir sorun var. O da konut inşaat krizi. Bunu çözemiyoruz. Bunu çözmek çok daha başka arayışlar gerektiriyor. Yani Bernanke bir zamanlar bir akademik tezinde millete helikopterle para dağıtalım, bu iş ancak böyle çözülür demişti. Bu Çin için de geçerli. Çin'in en büyük sorunu tüketici geleceğe olan umudunu kaybetmiş durumda. Yani izleyicilerimize söylüyorum. Çinlilerin bir numaralı varlığı konutları Türkiye'de olduğu gibi. İkincisi borsa. İkisinde de acayip bir dayak yediler.
Evet.
Yani Çinliler servetlerinin büyük kısmını kaybettiler. En az onun kadar önemlisi milyonlarca Çinli bizim gibi maketten ev aldılar ve o evler bitirilemiyor.
Evet.
Çin bu sorunu çözmeden önce hiçbir şekilde büyüme patikasına dönemez. Ve eğer konut inşaat krizine odaklanmak yerine yine altyapı yatırımları, parasal gevşemeyle ihracatı patlatma yoluna giderse dünyada ticaret savaşı çıkacak. Şu anda Çin'deki elektrikli araç kapasitesi bütün dünyanın 10 yıllık ihtiyacını karşılayacak boyutta. Yani çılgın bir dumping geliyor ve böyle bir şey olduğunda da ciddi bir ticaret savaşı çıkacak. Çin bence, yani Çin borsalarının ve Türkiye'de çok hiç de konuşulmayan Türk tahvillerinin Kötü performansın 2024 yılında devam etmesi bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için, piyasalar için en büyük risklerden birisi. Çünkü para çıkmaya başladığında genelde her yerde çıkar.
Hı hı.
İkincisi, bu kısmı bizi ilgilendirmiyor ama dünya ekonomisi açısından Çin'in konut inşaat sorununu çözememesi hem dünya büyümesini yavaşlatır hem bunu çözmek yerine yeniden dumping politikalarıyla ihracatını arttırması da ticaret savaşlarına yol açar ve bu da jeopolitik riskleri arttırır.
Evet. Peki Atilla Bey, benim sorularım bu kadardı. Sizin ekstra eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bence gündemi gayet başarıyla özetlediğimizi düşünüyorum izleyicilerimiz adına. Bir kez daha teşekkür ediyorum sana bu programda karşıma çıkıp moderatör olduğun için ve herkese sağlıklı hafta sonları dileyebiliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Atilla Bey, değerli kıymetli yorumlarınız için. Ağzınıza sağlık. Önümüzdeki hafta tekrardan bir araya geleceğiz. Yeni gündemlerle beraber yine değerli fikirlerinizi alacağız. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. İyi günler dileriz.